yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Sivas Cumhuriyet Meydanı'nda e, konserimiz vardı ve e, terör olaylarından dolayı e, valiliğimizin ve belediyemizin kararıyla iptal edildi. E, tabii ki öncesinde terör ve sonrasındaki e, konserin iptali bizi çok üzdü. Yüzlerce mesaj aldım dinleyicilerimden. Kahramanmaraş'tan, Samsun'dan konser için Sivas'a gelen dinleyicilerimizin, sevenlerimizin mesajlarını hepsini ben sosyal medyamda da paylaştım. Bu kadar sevildiğini görmek e, beni gerçekten çok mutlu etti. Öncelikle hepsine çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki bu konserin e, tekrarı için, yani tekrarı değil aslında, yapılamayan konserin yeniden yapılması için ben söz veriyorum. Elimden geleni yapacağım. Tüm Sivaslılara söz veriyorum. Ben on yıldır müzik sektöründe şarkıları bilinen, tanınan bir pop müzik sanatçısı olarak aslen e, Sivas Zaralıyım. İzmir'de doğup büyüdüm. Hayatım İstanbul'da devam etti. Amerika'da ve İstanbul'da devam etti hayatım. E, Sivas'a sonradan e, geldim. Çocukken gelmemiştim. E, dedelerimin yaşadığı o köyü gördüm ve oradan yer de aldım. Yani köyümden bir yerim var artık. Cumhuriyet'in kurulduğu şehir olan, milli mücadelenin baş, başlatıldığı şehir olan Sivas e, gibi bir memleketin e, evladı olmak benim için gurur verici. Bu beni çok mutlu ediyor. Tabii ki gönül isterdi ki e, on yıldır sektörde olduğum dönemde defalarca Sivas'a konsere gelmiş olmak. Bu da benim Sivas'ın ileri gelenlerine küçük bir sitemim olsun. Biz Sivaslı sanatçılar olarak Sivas'a daha çok gelmeliyiz bence. Çünkü Sivas'ı daha çok anlatmalıyız. Çünkü ben aynı, aynı zamanda da Sivas sporluyum. Bir futbol takımı tutuyor musunuz diye sorduğunuz zaman ben Sivas sporluyum diyorum. Sivas sporlu olduğumu söylüyorum. Hatay'da deprem bölgesinde sekiz ay kaldım ve o sekiz ay kaldığım dönemde bütün çocuklara Sivas Spor formaları dağıttım. Hepsinin hatta fotoğraflarını da çekmiştim. Biraz daha Sivaslıların, özellikle bu konuda eleştiri yapacak olursak, Sivaslıların, sevgili Sivaslıların birbirlerine biraz daha tutkun ve birbirlerine daha destek olan bir e, duruma evrilmesi gerekiyor. Biz Sivaslı olarak birbirimize biraz destek olmalıyız. Tabii ki Türkiye'nin her yeri çok güzel, her memleketi çok güzel. Ben iyi bir Türkiye'liyim öncelikle ama e, Sivaslı olmakla da her zaman gurur duyuyorum, seviyorum memleketimi, dedelerimin e, çıktığı o toprakları, o memleketi seviyorum ve sahip çıkmaya gayret gösteriyorum. Dedem vefat ettiğinde İzmir'de ben bir Sivaslıdır diye bir türkü yazmıştım. E, hala şu an yayında Sivaslıdır diye bir türkü. E, mesela bu türkü de çok bilinmedi Sivas'ta. Mesela e, Daha çok bilinebilirdi. Mesela Sivas'ın kurumları ya da işte Sivas'ın e, önde gelen mecraları bu türküyü paylaşabilirdi. Birkaç milletvekilimiz paylaştı. Biraz daha e, bu konularda daha aktif ve daha hareketli olmalı bence Sivas'ın önde gelen kurumları ve birlikte hareket etmeliler. Tüm Sivaslılara e, sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.